Hatırlıyorsunuz, o gece kazanıyoruz dediler. O gece öndeyiz dediler. Seçim günü manipülasyon yaptılar. Seçim günü milletin iradesine, seçmenin iradesine saygısızlık gösterdiler. Adeta provokasyon yapmaya kalkıştılar. Ama ne oldu değerli arkadaşlar? İşlerin başında durmayanlar, işi dışında her işte meşgul olanlar, hizmet etmesi gereken illerde olmayıp da il il ikbal peşinde koşanlar kaybettiler. Kim kazandı? Değerli kardeşlerim, icraat yapanlar kazandı. Film çekip sosyal medyada yayınlamayı icraat sayanlar kaybettiler. Hamdolsun bu seçimde de kıymetli kardeşlerim, algı değil hakikat kazandı. Anket değil yine milletin iradesi kazandı. Eser ve hizmet siyaseti kazandı ve en önemlisi de milletin kalbinde, gönlünde yer bulanlar kazandı. Hiçbir zaman değerli kardeşlerim şunları göremediler. Bizim milletimiz kalbiyle düşünür, gönlüyle hareket eder. Milletimizin gönlünde yatan her zaman Sayın Cumhurbaşkanımız, liderimiz Recep Tayyip Erdoğan olmuştur. Milletimiz ona teveccüh etmiştir. Ve işte bu duygularla milletimiz adeta sandığa koşarak gitmiştir. yirmi bir yıldır olduğu gibi. Bizim milletimiz feraset sahibidir. Bu yüzden kendisine efendi değil, hizmetkar olanın peşinden koşmuştur. Hadim olanlara destek vermiştir. Bizim milletimiz adildir. Depremzedelere verdiği en ufak, en ufak değerli kardeşlerim bir yardımı dahi seçimi kazanamayınca dillerine dolayanlara değil, millet hizmeti kutsal vazife görenlere destek olmuştur. Milletimiz gerçekçidir değerli arkadaşlar. Hayallere değil, gerçeklere destek vermiştir. Lafa değil, icraata destek vermiştir. Ve hayallerin peşinden değil, eserlerin peşinden koşmuştur.
Milletimiz on dört Mayıs'ta sırtını Kandil'e, teröristlere, terör örgütlere, örgütlerine dayayanlara değil, milletiyle yol yürüyenlere, devletin bekası için, ülkemizin bir karış toprağı için mücadele verenlere destek olmuştur. Ve milletimiz, seçmenimiz kendisinin aklıyla alay edenlere ve hatta hakir görmeye çalışanlara değil, sahteliğe, reklama, algıya değil değerli kardeşlerim, kendisi gibi olana, kendisi gibi düşünene destek olmuştur. Bizim milletimiz belirsizliği sevmez. Bizim milletimiz istikrarı sever, güveni sever, istikrar yolunda yürür ve bu yüzden her afette kendisine yardım yapanları, kendisine koşanları, yuvaları yapıp söz verdiğini tutanları, teslim edenleri desteklemiştir. Milletimiz kabiliyetsizliği, beceriksizliği asla ve asla affetmez. İşinin hakkını verenleri taşır, destek olur. on dört Mayıs'ta bu mesajı vermiştir. İnşallah yirmi sekiz Mayıs'ta çok daha yüksek bir mesajı verecektir. Buna, buna biz yürekten inanıyoruz. O en yüksek desteği hep birlikte vereceğiz diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.